Pis, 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 pis. Aferin pis pis, aferin. Bravo kedi, aferin. Çuk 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 çuk. Oo. Çuk çuk çuk. Çuk çuk çuk. Aferin kedi. Şu boş daireler de bizim olsun mu? Yukarısı bizim oldu, aşağısı da bizim olsun mu? Ha kedi? Bravo. Ha kedi olsun mu? Çuk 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 çuk. Çuk çuk olsun mu? Bravo. Satarlarsa alırız. Satılığa çıksın mı kedi? Bravo. Çuk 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 çuk. Çuk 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 çuk. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. Bravo kedi, götür. Oh, ikili ikili. Siyah siyah. Oh. Bravo kedi, bravo. Okey. Aferin pis, aferin. Hı, bravo. Çık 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 çık. Üçlü siyah kedi. Bravo kedi, götür. Çık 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 çık. Çık çık çık. Bravo kedi, bravo. Okey, götür. Çık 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 çık. Aferin pis pis. Çık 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 çık. Çık çık çık. Aferin. Bravo. On numara beş yıldız. Thank you very much. Gorgeouskykhan said.